Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere 3x yapma potansiyeli olan bir hisseden bahsedeceğim. Bunun detaylı bir analizini yapacağız. Ama gerçek anlamda bir detaylı analiz yapacağız. Bugüne kadar izlemiş, duymuş, dinlemiş olduğunuz tüm analizleri unutun. Yani hani şundan daha fazla irdeleyen bir analiz göremezsiniz. Bayağı bir bakacağız. Yükseliş ne zaman başlayacak? Ne zaman hızlanacak? Şu an piyasa yapıcı malı topladı mı? Toplama evresinde mi? Yükselişin emareleri gözüküyor mu? Takasta durumlar nasıl? Önceki iki patlamada hangi kurumlardan alıyordu piyasa yapıcıyı? Şu an hangi kurumlar ne durumda? Yani piyasa yapıcı malı toplamış mı? Bunlara bakacağız. En sonda da size hedef fiyatları vereceğim. Buna göre ilerleyeceğiz. Ancak şunu söyleyeyim. Bizim burada amacımız yani hani ben burada direkt hedefi söyleyip de geçebilirim. Ama ben böyle bir kanal olmayı amaçlamıyorum. Benim amacım kafanıza yatması. Bakın arkadaşlar, kafanıza yatmayan hiçbir hisseyi almayın. Alırsanız kaybeden olursunuz. Bakın bunu söylüyorum. Kafanıza yatması çok önemli. Öncelikle düzgün dinleyin. Ne anlatıyorum? Neden böyle bir yükseliş bekliyorum? Hedefi neye göre koyuyorum? Ondan sonra kafanıza yatarsa siz kendi kararınızı verirsiniz. Yatmazsa zaten uzak durun. Yani herkes kendini en iyi tanır ve herkese de Allah bir akıl vermiş değil mi? Bu yüzden benim amacım analiz. Yani yatırım tavsiyesi değil bu. Bir analiz yapacağız. Siz kafanıza yatarsa ona göre pozisyon açarsınız, kapatırsınız. Bu sizin bileceğiniz iş. Şimdi dilerseniz başlayalım analizimize. İlk öncelikle 4 tane indikatörümüz var. Bu arada ben dün şey yaptım. Bu videoyu çektim. Ancak 45 dakika sürdü. Sonra dedim ki hani aşırı uzun olmuş. Bu yüzden şu an tekrar çekiyorum ben bu videoyu. Hani onu söylüyorum. Bu yüzden biraz daha hızlı olmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar üstteki yönsel hareket endeksimiz. Yönsel hareket endeksi şudur. Şuradaki mavi bize alıcının gücünü temsil eder. Turuncu satıcının gücünü temsil eder. Mavi turuncuyu kırdığı zaman bu bir alım sinyalidir. Tamam mı? Bir alım sinyalidir. Neden alım sinyalidir? Artık alıcı tarafın alım yaptığı, satıcı tarafın azaldığını gösterir. Yani bir alıma işarettir. Bu 25'in üstünde olduğu zaman bir trendin başlangıcına işarettir. 40'ın üstünde olduğu zaman güçlü bir trendin olduğuna işarettir. Bakın. Ayrım önemli. Başlangıç ve olmak. Mevcutta olan bir de başlangıcı. Anlatabildim mi? Biz şu an bakın 25,5'tayız. Başlangıç evresindeyiz. Mesela daha önce de aynı şekilde şurada 25 seviyelerinde takılmış. Hem de ne kadar takılmış. Bakın 2024'ün aralığından neredeyse evet Şubat'ın sonuna kadar takılmış. Biz yine burada bayağı takıldık. Bakın biz de takıldık. Yani hani şu olarak bakmayın, bayağı zaman geçti burada. Ve mesela orada da kırdıktan sonra bu şekilde bekletmiş. Ama sonra bakın 3x yapmış hisse. 3,5x yapmış hatta. Mesela şurada bir 7x yapma vakası var. Hisse 4 liradan 27 liralara geliyor.
Mesela orada da aynı şekilde 40'ın üstüne çıktığı zaman bu hızlanır arkadaşlar. Bakın bu şurada 40'ın üstüne çıkmış değil mi? Bakın yukarıda, bakın şurada. Şu şekilde. Şurada 40'ın üstüne çıkmış. Sonrasındaki harekete bakın. Muazzam bir yükseliş yaşamış değil mi? Yine aynı muhabbet. Şu an bu 40'ın üstüne çıktığı zaman yükseliş hızlanacak. Ne zaman çıkar onu kestiremeyiz. Ama artık yavaştan sonuna geldiğimizi ben düşünüyorum. Sebeplerini şimdi açıklayacağım. Şimdi bu indikatörümüzü geçiyoruz. Şuna gelelim. Şimdi bunda ise bu bir RSI gibidir arkadaşlar. Adı Stokastik Momentum Endeksi. Aşırı alım aşırı satımı gösterir. Şu mavi aralıksa aslına bakarsanız şeydir. Kabul edilebilir bölgedir. Şu an kabul edilebilir bölgeye girmiş durumdayız. Bundan öncesinde çok düşük kısımlardaydık. Bakın bayağı düşüklerdeydik burada. Ancak bu çıktı. Peki bu çıkarken hisse çıktı mı? Bir baksanıza. 16 liralardaydı şurada. Bak 16 liralardan 18 liraya gelmiş. Yani hisse öyle ahım şahım bir çıkış yaşamamış. Ama bu ahım şahım bir çıkış yaşamış ve normal standart kısma gelmiş. Bu bize şunu söylüyor. Aşırı satım kısmı geçti. Mal biraz toparlandı burada. Şu kısımda mal biraz toparlandı. Bu bize bunu söylüyor. Geçmişte de yaşanmış gördüğünüz gibi. İnceleyebilirsiniz videoyu durdurup siz. Çünkü çok uzatmak istemiyorum. Konuyu anlatıp indikatörü açıklayıp geçiyorum daha çok. Şimdi bu ikisi bize pozitif şey vermişti. Şimdi size en pozitifini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu para akışı endeksidir. Bu bize hisseye para girişim olduğunu çıkışım olduğunu gösterir. Dünkü videoda da bahsettik zaten bundan. Onu izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Çünkü orada 2 ayda THY'nin %20 artma potansiyelinden bahsettik. Analizimizi yaptık. Yine detaylı bir analiz oldu o da. Şimdi bu 50'nin altındaysa para çıkışıdır. 50'nin üstündeyse para girişidir. Şimdi bu nereden gelmiş? Bakın. 15 seviyelerinden normal kısımdan çıkmış bir kere. Bakın şu mor kısım normal kısım. Buradan çıkmış 15'lere inmiş. Oralardan 75'lere gelmiş. Bu aşırı alımdır. Bakın çok yakın artık normal kısımdan çıkmaya çok yakın. Aşırı toparlanmış. Aşırı bir hisse alımı yaşanmış. Mal toplama yaşanmış. Aşırı biçimde yaşanmış. Bu bize bunu gösteriyor. Peki bu dönemde hisse arttı mı? Dediğim gibi artmadı. 16 liradan 18 liraya geldi. Hatta bu da vahim. Bakın burada zaten hisse açılış 18 lira, yüksek 19 lira. Şu kısım bakın şu kısmı diyorum ya bakın. Bakın şurası. Hani fiyat şu an oraya yeni gelmiş durumda. Hani bir çanak olarak bakacaksak yeni tamamlamış da. Hani fiyat değişmemiş bile. Hani fiyat değişmemiş ama şu para akışı endeksine bakın. Muazzam bir görsel şu ya. Muazzam bir görsel. Ben size öyle söyleyeyim. Şunu çoğu hissede kolay kolay göremezsiniz. Hani hisse fiyatı değişmemiş ama para akışı endeksi anormal çıkıştan, anormal bir para çıkışından artık aşırıya yakın bir kısma gelmiş. Yani dehşet bir mal toplama yaşanmış. Geçmişte de bunlar yaşanmış. Aşırı düşmüş mü? Aşırı düşmüş değil mi? Şuralarda. Bakın ama sonrasında izleyin. Bakın şu yükselişe bakın. 50'lere gelmiş. Bakın burada 50'lere gelmiş. Sonrasında burada biraz takılmış. Sonra 3.5x yapmış. Şimdi dördüncü indikatör olarak da Kaufman hareketli ortalaması KAMA. Dünkü videomuzda da bahsettik. TH'de de kullandık bunu.
Buna haftalıktan bakmak daha doğru. Yani Papilon'daki tüm indikatörlere ben haftalıktan bakıyorum. Çünkü daha doğru bir görüntü sunuyor bizlere arkadaşlar. Bu yani dediğim gibi ben bunda daha önceden de pek çok alsat yaptım. Şuralarda birçok alsat yaptım. Bu yükselişte de bayağı alsat yapmıştım. Güzel paralar kazandırmıştı zamanında. Yine öyle olmasını ümit ediyorum. Şimdi kama arkadaşlar bildiğimiz hareketli ortalama aslına bakarsanız. Ama normalden farkı nedir? Gürültüyü önler kama. Hele ki haftalıktan bakınca daha net orta vadeli bir görüntü sunar bize. Bir trendin başlangıcıyla bitişini gösterir. Burada yukarı kırmış, trendi başlatmış. Burada aşağı kırmış, düşüş trendini başlatmış, yükseliş trendini bitirmiş. Daha öncesinde baktığınız zaman burada yukarı kırmış, sonrasında burada aşağı kırmış ve bu sıradaki trendi bize göstermiş. Veya burada mesela burada da küçük olduğuna bakmayın. Burada da bir %50-70'lik falan bir marj var. Hatta göstereyim dilerseniz. Ne %70, 2x, 2,5x'lik bir marj var burada. Yine aynı muhabbet. Bu geçen sene Haziran'da kırdığından beri tekrar yukarı kıramadı. Şu an yukarı kırmaya çok yakınız. Bakın. Zaten bir üçgen var. Sıkışmış fiyat. Üstüne burada bir kama bekliyor. Tam üçgenin üst kısmında. Bakın sanat gibi. Yani piyasa yapıcı burada sanatını konuşturmuş gerçekten. Yani hani özene bezene çizmiş şu grafiği. Şu an tam üçgenin üst kısmında zaten hareketli ortalamamız duruyor. Üçgen yukarı kırınca bunu da yukarı kıracak. Ve dolayısıyla bir trendin başladığını bize gösterecek. Bu kadar net. Tekrar ne zaman çıkarız diye soracak olursanız bana aşağı kırdığı zaman veya hedeflere geldiği zaman çıkarız hisseden. Anlatabildim mi? Ben çıkarım daha doğrusu. Yani burada biz düzenli videolar yaparız. Hani sizin ondan yana şüpheniz olmasın. Hani hedeflerimize yaklaşınca veya benim çıkma dönemim yaklaşınca ben bunu açıp anlatırım yani. Burası hani bir analiz kanalı. Burası bir yatırım kanalı, yatırım tavsiyesi kanalı değil. Onu söylemeye çalışıyorum. Tam burada Kaufman hareketli ortalaması da bekliyor. Yukarı kırınca ikisini de yukarı kırmış olacak. Dolayısıyla bir yükseliş trendi başlamış olacak. Şimdi indikatörlerimiz bitti. Sizlere takas analizinden bahsetmek istiyorum. Bu takas analizini gerçekten bayağı uğraştım ve şu sonucu çıkardık arkadaşlar. Şimdi şuradaki yükselişin size takasını getireceğim ekrana. Şu yükselişin 7x yaptığı yükselişin dönemindeki takas nasılmış? En çok alan kurumlar, saklayan kurumlar kimmiş? Bunu söylüyorum. 1 iş yatırım, 2 ziraat, 3 garanti, 4 vakıf. Sonrasında 7x yapmış. Bu 4 kurum malın %50'sinden fazlasını, %50-55'ini toparlamış zamanında. Sonrasında geliyoruz buraya. Bu sefer buradaki takası veriyorum size arkadaşlar. Bu 3.5x yaptı. 2025'teki hareket. Bu sefer kurumlar şu şekilde.
Bir iş yatırım, iki garanti. Bundan sonrası kopmuş bu sefer de. Ama biz şundan hemfikir miyiz arkadaşlar? En üstte iş yatırım ve garanti sürekli yer alıyor. İlk üçte iş yatırım ve garanti yer alıyor ve malın %25'inden fazlasını toparlıyor bu iki kurum. Şimdi gelin bakalım şu son 3 aydaki takasa bakalım. Malı saklayan kurumlara bakalım ve alıcıya bakalım. Bu sefer baktığımız zaman en yüksek iki kurum yine iş yatırım ve garanti. Malın %25'inden fazlasına sahipler şu anda. Son 3 aydan bahsediyorum. Şu an yaşadığımız son 3 ay. Malın %25'inden fazlasına iş yatırım ve garanti sahip. Sonrasında vakıf ve ziraat takip ediyor. Bu dörtlü var. Alıcılar kısmına baktığımız zaman birinci vakıf yatırım. Satıcılarda bu sefer ilginç bir görüntü. İş yatırım, ziraat, garanti satıcı pozisyonunda. Ancak satışlara baktığımız zaman bir cebinden almış diğer cebine koymuş diyebiliriz. Bunun anlamı nedir? Ben size bunun anlamını anlatayım kısaca. Bu şudur. Mesela 3 aylıktan bahsediyoruz ya. Şöyle bir 3 ay düşünün. 3 ay ne yapıyor? Ekim yapıyor. Şu kısım. Şu kısımlarda satmış olabilir piyasa yapıcı. Piyasa yapıcı burada satmış olabilir. Çok olası. Çünkü bayağı düşmüş aslına bakarsanız. %20 falan düşüş yaşamış burada hisse. Bu üç kurumdan satmış olabilir. Sonrasında şuradaki toparlamayı vakıftan yapmış olabilir. Ancak şunu unutmayın ki şu an hali hazırda saklamada malın zaten %25'i iş yatırım ve garantide. Yani her ne kadar satıcı pozisyonda olsalar da mal bu iki kurumda zaten. Hani ben size şöyle anlatayım arkadaşlar. Ben size şuraları gösteriyorum değil mi? Ama buraları göstermiyorum. Buralarda olan hikaye şudur. Buralarda iş yatırım, ziraat ve garantiden alıma devam eder bu. Diyelim ki, tamam mı? Sonrasında buralardan satar. Buralarda vakıftan toplamıştır. Bu olabilecek bir senaryodur. Benim düşüncem büyük ihtimal bu şekilde yaşanmıştır. Onun takasına baktığınız zaman da zaten görürsünüz. Yani meraklı olan baksın. Ancak dediğim büyük ihtimal bu şekilde. Daha önce olan olay da bu şekilde. Yani hani satıcı kısmında iş yatırım, ziraat ve garantinin olduğuna bakmayın. Bu üçlü malın %30'undan fazlasına sahip, %35'ine sahip. Bu sizi yanıltmasın. Zaten alıcıların birincisi %20 ile vakıf yatırım. Hani zaten biz bu dört kurumu öne çıkarıyoruz. Ve bu dört kurumu da en üstte malı saklayan kurumlarda %50'den fazlasına sahip bu hissenin. 50-45 de olabilir. Öncekilerde 50. Evet, bu sefer 45'miş arkadaşlar. Hesapladım. Bu sefer 45'ine sahipler. Öncekilerde %50-55 aralığındaydı. Yani daha biraz daha alabilir bu kurum. Bu kurumlar daha doğrusu. Bu kurumlar niye önemli bize? Şimdi arkadaşlar bu kurumların hele ki iş yatırım ve garantinin değişmeden sürekli ilk ikili olması bize şunu gösteriyor. Bu hisseyi yukarı süren kişi veya kişiler iş yatırım ve garantiden kesinlikle garanti işlem yapıyorlar. İş yatırım ve garantiden garanti işlem yapıyorlar. İlginç bir cümle oldu ama büyük ihtimal bu iki kurumdan işlem yapan bu hisseyi yukarı götüren kişi veya kişiler, yani piyasa yapıcılar.
Ve baktığımız zaman halihazırda %25'i, malın %25'i şu an bu kurumlarda. Yani mal toparlanmış. Bize bunu gösteriyor. Takas biraz ilginç bir şeydir. Buna burada bahsedeyim kısaca. Mesela hani vakıftan almış görüyoruz ya, iş yatırımdan da satmış görüyoruz. Vakıftan alıp iş yatırıma virmanlamış olabilir vesaire. Bu şekilde durumlar mevcuttur. Yaşanıyor piyasalarda. Mesela neyse onu başka bir zaman anlatırız. Şimdilik bu kadar takas bence yeterli. Dediğimi anladığınızı umuyorum. Kafanızda noksan kalan bir kısım, açık kalan bir kısım varsa yorumlarda yazmanız yeterli. Ben tüm yorumlara yanıt veriyorum soru şeklindeyse. Çünkü küçük bir kanal henüz. Evet, şimdi videonun son kısmına geldik. Hedef. Nereye gidecek bu hisse? Ne zaman gidecek bu hisse? Şimdi şurada küçük bir şey çizmek istiyorum sizlere arkadaşlar. Şöyle ideal midir? İdealdir, evet. Arkadaşlar şimdi burada bir kanal mevcut. Bakın. Şöyle bir kanal ile alt kısmı. Şu da üst kısmı varsayın ki. Tamam mı? Üst kısmı varsayın. Şimdi böyle baktığımız zaman hani bu hareket öncekinde 6 ay sürdü. Yine bu 6 ay sürsün bu hareket. Yani şuradan Mayıs Haziran'a bakalım. Mayıs Haziran bize 51 liraları işaret eder. En üst kısımda 51 liraları işaret eder. Ama kesin gelir mi? Gelmez kesin olarak. Neden kesin gelmez? Şu yüzden gelmez. Yani bu hemen gelmez. Onu demeye çalışıyorum. Gelecek olsa bile hemen gelmez. Şimdi şu şekilde bir Fibonacci çizelim. Şöyle. Evet. Şimdi biraz karmaşık oldu ama kusura bakmayın. Arkadaşlar Fibonacci'de 0.618 en önemli dirençtir. Aynı zamanda en önemli destektir. Çünkü altın oran demektir. 0.618 altın orandır. Oldukça duymuşsunuzdur altın oranı. İşte doğada var, evrende var vesaire. 0.618 altın orandır ve dolayısıyla en güçlü şeylerden birisidir. 0.618 ile 0.382 diye hatırlıyorum. Altın oranı 0.382 diye hatırlıyorum. Bu konuda bayağı makale de var bu arada. Hani onlarda genellikle bu ikisi geçer. Onu söyleyeyim. Ben bu işi merak ettiğim zamanlarda, Fibonacci'nin nasıl çalıştığını merak ettiğim zamanlarda birkaç makalede okumuştum yabancı. 0.382 ile 0.618 en güçleridir. Baktığın zaman zaten 0.382'den iki kere dönmüş. Önümüzde bir direnç var. 19 lira ile 20 lira aralığında bir direnç var arkadaşlar. 19.30 ile 19.60 aralığında bir direnç. Şu kısım bir direnç kısmı, tamam mı? Burayı geçmeye bakacağız öncelikle, tamam mı? Bakın burada kamamız var. Kama ile üçgen var. Kama ile üçgen yukarı kırabilir. Sonrasında buraya kadar gelecektir bu. Buraya geldikten sonra tabii kesin değil, yatırım tavsiyesi değildir. Tekrar belirtiyorum.
Burayı kırarsa ve güçlü kırarsa, hacimli kırarsa biz bu sefer deriz ki arkadaşlar hazırlıklarınızı yapın. Hani bu uçacak deriz. Tamam mı? Tekniğe göre bu bize bunu söyler. Bakacağımız ilk seviye, bunu kırdıktan sonraki ilk seviye 19,5 lira seviyesidir. Ortalamasını alalım, 19,5 lira seviyesidir. Orayı geçtiği takdirde 0.618'dir. Ben zaten şuraya da bir direnç çizmişim. Niye direnç çizmişim? Şu yerden dolayı çizmişim. Bakın şurada sürekli takılmış. Zaten burası bir yer değil, bir bölge. Hani bir seviye olarak değil de bölge olarak bakarsak daha doğru olur. Şu seviyeler işte. Anlatabiliyor muyum? 25-26 lira seviyeleri. Bu seviyeler bizim ilk hedefimiz olarak karşımıza çıkar. Ne zaman çıkar? 19,5 lirayı geçtiğimiz takdirde. Hacimli geçtiğimiz takdirde. O zaman geldiği zaman ben tekrar bir gönderi paylaşırım topluluk kısmından. Bu yüzden kanalımızı takip etmeniz çok önemli. Hani siz hisseyi düzenli takip etmiyor olabilirsiniz ama ben takip ettiğim için önemli yerlerde paylaşımlar yapmaya devam edeceğim yani. Anlatabildim mi? Sizi başıboş bırakmam ben, bir analiz yaptıysam başıboş bırakmam. 0.618 yani 25 lira ilk hedef dedik. Sonraki hedefimiz arkadaşlar burada neresi olacaktır? Sonraki hedef aslına bakarsanız şuralarda geçtiği takdirde bu seviyenin hepsi birer direnç seviyesidir. Buralara bakacağız. Ben bunların hepsine bakın. Hepsini buradan söz veriyorum. Toplulukta paylaşırım zaten. Hani geçti geçmedi burada biraz bekletebilir şeklinde. O yüzden buralara vakti geldiği zaman bakacağız. Hani şu andan bunu kestirmek zor değil, kolay değil. Ancak buralara geçtiği takdirde hedefimiz 40 lira seviyesindeki şu dirençtir. Tamam mı? 42, 42, 40, 42 lira. Burayı da geçerse sonraki hedef 1.618 olan diğer Fibonacci'dir. Bunun da yukarısına atar. Şöyle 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 yapar. Mesela bakın burası da bir dirençmiş. Yani daha doğrusu direnç çizdik. Ama bunun üstüne atmış. Bunun üstüne atmış. İşte bunun üstüne falan da atar. 50-51 lira seviyelerini görür. Eğer dediğim gibi o vakit geldiği zaman bakacağız. Tekniğe göre 50-51 lira seviyeleri mümkün diyor. Şu an fiyat ne? Şu an fiyat 18 lira. Baktığın zaman 54 liradır 3 katı. Hani 3 lira için birbirimizi kırmayalım. Bu yüzden 3x diyoruz. Yoksa 2,8, 2,9x falan yuvarlıyoruz. 3x diyoruz. Yani 50-51 lira seviyelerinde bir potansiyel mevcut. Mevcut. Daha önce iki kere bu kanalı test etmiş. Şimdi gelin dolar olarak bakalım. Biraz hızlanacağım. Dolar olarak grafiğe baktığımız zaman burada ben daha önceden bir kanal çizmişim. Burada daha güzel görüyorsunuz kanalı arkadaşlar siz. Burada kanala baktığımız zaman şu an zaten bir kanaldan çıkmış durumdayız. Bakın bu çok güzel bir şey aslında bakın. Niye güzel? Ya burada da kama var ve kamanın hemen şeyindeyiz. Kamayı patlattığı zaman şu 45 sent tahmin edin nereye denk geliyor biliyor musunuz? Az önce size 0.382 olarak bahsettiğim 19,5 lira seviyesine tekabül ediyor bu 45 sent. 19,5 lira seviyesi burada da bir direnç. Kanala giriş direnci.
Konuşamadım, kusura bakmayın. Burayı geçtiği takdirde kanala girecektir. Kanalın üst kısmı neresi? Kanalın üst kısmı şuralar. Nereler? 1 dolar 15 sentler. Mayıs'a bakalım. Mayıs'a kadar falan olmasını bekliyoruz çünkü hareketin. Daha önce öyle olmuş çünkü. Oralarda 1 dolar 15 sentler. 1 dolar 15 sent arkadaşlar 44 lira kurla çarparsanız size 52-53 liraları veriyor. Yani o dönemin kurunu tahmin etmeye çalışıyoruz. 44 lira, 45 lira pardon, 45 liraya çarptığımız zaman bu sonucu veriyor. 44 lirayla çarptığımız zaman ise 49-50 liraları veriyor bize. Yani aslına bakarsanız TL grafikteki hedefle dolar grafikteki yer bize aynı yeri gösteriyor. Şurası. Şurası bizim ilk direncimiz olacak. Yani ilk hedefimiz olacak. İlk hedef dediğim son hedefimiz olacak. Buradan sonra ben geçmesini beklemem. Buradan geri dönmesini beklerim. Ve eğer burada pozisyon açacak olursam şu an küçük bir pozisyonum var. Şuraya geçerse biraz büyütebilirim pozisyonu. Yani şu kanala girerse, yani neresi kardeşim diye soracak olursanız bu kısım. Bu kısım arkadaşlar 19,5 TL seviyesi. 19,5. Aklınızda dursun. Bir kağıda falan yazabilirsiniz. 19,5. Geçtiği zaman ben dediğim gibi topluluk kısmında, kanalımızın topluluk kısmında gönderi paylaşacağım. Takip ederseniz, bildirimleri açarsanız sizin karşınıza çıkacaktır o tüm bildirimler. Hedef burada bakın şurada küçük bir şey daha çizmişim ek olarak. Bu da burada bize 85 sentleri gösteriyor. Burası nereye tekabül ediyor diye soracak olursanız burası da az önce gösterdiğim 0.618 kısmına, yani 33 liralara, 33-34 liralara tekabül ediyor. Orası dediğim gibi ilk hedefimiz orası. Oraya bizim ne kadar yerimiz var diye bakacak olursak arkadaşlar. Şöyle aslına bakarsanız 2x diyor buradan. Gelin TL'ye tekrar dönelim. TL'de bu kısım şuralara tekabül ediyor. Evet, şuralar. Şu kısım 33 yanlış demişim. 33 değil. Ha 34 lirada bir Fibonacci'miz var. Yine yanlış sayılmaz ama benim demeye çalıştığım kısım şuydu. Şu kısma gelin. Şöyle yaptığımız zaman %40'lık bir potansiyel ilk aşamada. Sonraki aşamada az önce dolar grafiğinde gösterdiğim 85 cent yani 33-34 liralar. Buraya da %90 yaklaşık 2x bir potansiyel var. Buraları geçtikten sonra şurada duraklayacak. 40-42 lira seviyelerinde duraksayacak. Çünkü önceki tepesi. Sonra hedef 48 ila 52 lira aralığı. Yani buraya kısa sürene gelecektir. Orada satan kazanacaktır. Anlatabildim mi? Yani benim görüşümce. Sonra size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bunu başka yerde göremezsiniz. Bu tamamen bana has bir şeydir. Grafiği enflasyona bölmek. TÜİK enflasyona bölüyoruz grafiği. Bu sonucu veriyor bize. Baktığınız zaman aslında hani az önce iki tane tepe gösterdim ya size. 7x dedim, sonra 3,5x dedim. Aslına bakarsanız orada geldiği yerler aynı enflasyona göre. Yani o günün parasıyla, mesela o günün parasıyla 33 liralara gelmişti hisse.
33 değil, 30 liralar. 28-30 liralar. O zamanın yani 2024'ün 33 28-30 liraları bugünün zaten yani 45 lirasına tekabül ediyormuş. Anlatabiliyor muyum? Ve yine şöyle düşünecek olursak enflasyon Temmuz'a kadar ne kadar olur desek. Desek ki %15 enflasyon olur mu? 15 fazla dedik biraz. TÜİK'e göre bakıyoruz buna burada. Hani TÜİK'i siz baz almıyor olabilirsiniz. Ben de çok güvenmiyorum. Hatta hiç güvenmiyorum. %13 diyelim biz. %12 hatta. Tamam, 12. Şunun üstüne 12 koyun. 45 lira 50 kuruşun üstüne %12 koyalım gelin. 5 lira 46 kuruş, yani 5,5 liraya tekabül eder. 45,5 liranın üstüne 5,5 lira koyduğumuz zaman da 41 lira, 51 lira ediyor arkadaşlar. Size 3 grafikten de nasıl 51 liranın ana hedef olduğunu gösterdim. Bakın, enflasyona bölünmüş grafikten teknik analiz yapmak doğru değildir. Ama bence destek direnç seviyeleri için doğru bir şeydir. Ben kullanıyorum. Bunu kullanan başka da benim bildiğim yok yani. Hani bir bende görürsünüz bunu. Baktığın zaman yani burada tepeler aynıymış arkadaşlar. Hani o zamanın parası bu zaman parası ki bu TÜİK enflasyonu. Yani hani bu bunun üstündedir de aslına bakarsanız. Hani TÜİK'e güvenmiyorsanız, daha yüksek diyorsanız siz de bu bunun da üstündedir. Şuralar falandır aslında. Ama TÜİK'e göre baktığımız zaman buralar aynı seviye zaten. Anlatabiliyor muyum? Bunu düzenli olarak güncellememiz gerekiyor bu grafiği. PAPİL bölü TR CPI yapıyoruz. Yani tüketici fiyat endeksi. Sonra onu mevcut tüketici fiyat endeksi, yani enflasyon verisiyle çarpıyoruz. 3514 ile çarpıyoruz. Mesela sonraki ay Şubat'ta bu değişecek. Mesela farz edelim ki 3600 olacak örneğin. 3600'e çarpmamız gerekecek. Bu sefer buralar da yükselecek. Yani mesela şu an 45,5'da olan direncimiz burada 47-48 olacak belki. Anlatabildim mi? Bu yüzden %12 koyduk dedik. Yani Mayıs, Haziran'a kadar da %12 enflasyon olsa desek şeklinde bir hesap yaptık TÜİK'e göre. %12 olsa desek dedik. 51 liralar dedik. Aslına bakarsanız yaptığımız bu. Bu şekilde. Bu şekilde. Yani gerçekten çok güzel bir analiz oldu. Çok umarım anladığınızı düşünüyorum. Hem enflasyona bölünmüş grafiğe baktık. Bunu büyük ihtimal çoğunuz hayatınızda ilk defa gördüğünüz bir hisseyi böyle bakanı. Sonra dolara göre baktık ve TL'ye göre baktık. Hepsinde hedef aynı. 51 lira seviyeleri arkadaşlar. 51 lira seviyeleri teknik analizimizde çıkan hedef oluyor. Ancak dediğim gibi kesin gider diyemiyorum. Şuralarda bekleme yapabilir, şuralarda takılabilir, tamam mı?
25 liralarda bir takılma yaşayabilir. 33 liralarda takılma yaşayabilir. Bunlara o gün geldiği zaman bakmamız gerekiyor. Bugünden konuşmak zor o zaman için. Şu an için yapılabilecek en geniş kapsamlı analiz, en geniş kapsamlı tahmin bu. Hani bu yüzden çok kesin bir şeyler söyleyemiyorum. Ancak ana hedef 51 liradır. Mayıs'a göre, Mayıs-Haziran'a göre, eğer Mayıs-Haziran'da gelecek olursa 51 liradır. Sonrasına kayarsa bu böyle artar, ilerler. Onu kastediyorum. Bu şekilde umarım anlatabilmişimdir. Kısa bir özet geçmek isterim sizlere. Kafanıza son kez otursun. Şu an bir üçgenle hareketli ortalama sıkıştırmış durumda. Bunu geçtikten sonra ilk kısım 19,5 lira olacak. Burayı hacimli geçerse trende girdik diyeceğiz. Ben paylaşım yapacağım tekrar. Sonra şurada bir dirençle karşılaşacağız. 25 lirada not alabilirsiniz bir yere. Sonrasındaki hedefimiz 33 liralar olacak. 33 liraları deneyeceğiz. Oralarda biraz bekleme yaşayabiliriz birkaç hafta diye düşünüyorum ama bugünden konuşmak çok zor dediğim gibi. Yani o dönem indikatörlerimiz ne durumda olur, indikatörler aşırı alımda mı olur, hani sat sinyali mi verir falan, bunları bilmediğim için net bir şey diyemiyorum. Zaten bu bir analiz. Bak tekrar hatırlatıyorum. Bu bir al sat tut tavsiyesi değildir. Yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızı siz alabilirsiniz. Yatırım danışmanlığında sadece onaylı kurumlar verebilir. Bu şekilde. Sonraki kısım 42 liralarda bir direnç olacaktır. 33'ten sonra 42 liralarda. Ondan sonra zaten direkt hedefimize kadar gidecektir diye düşünüyorum. 51'e kadar. Ancak bunun süresi dediğim gibi 6 ayı bulabilir. 5 ayı bulabilir daha doğrusu. Ocağın ortasına geldik yani. Bu şekilde. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok derin bir analiz yaptık. Yani indikatörlerimize baktık, takasa baktık. Sonra enflasyon bölünmüş grafiğe, dolar grafiğine ve TL grafiğine bakıp hedefler belirledik. Vesaire vesaire. Bu gerçekten büyük bir emeğin sonucu. Bu emeğin karşılığı olarak yorumlarda bir teşekkür ederseniz veya merak ettiğiniz başka hisseler varsa yazarsanız onlara da bakacağım. Yazdığınız tüm hisselere bakacağım. Ona söz veriyorum yani. Yorumlara yazdığınız hisselerin hepsinin analizini yapacağız bu şekilde. Bir yorum yazarsanız, abone olursanız, eşinize dostunuza atarsanız çok sevinirim. Çünkü bu bir motivasyon oluyor. Anlatabiliyor muyum? Benim bu kanaldan bir çıkar amacım yok. Ama insanlara yardımcı oluyor olmayı görmek, hani yardımcı olduğunu görmek çok motive edici bir şey. Anlatabiliyor muyum? Bir insana yardım edersiniz çok mutlu olursunuz ya. Bendeki de o şekilde. Yani bu kadar insan beni dinliyor. Bu kadar insan demek ki beni beğeniyor. Bir şekilde para kazanıyor. O yüzden dinliyor. Bu beni mutlu ediyor yani. Bu şekilde abone olup videomuzu beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Dediğim gibi aklınıza yatarsa kendinize göre yatırım kararınızı alın. Kesinlikle videodan etkilenmeyin. Yani dediğim gibi analize bakın siz. Alıp almamak tamamen sizin kararınız. Biz burada hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Tekrar ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir hisse daha var çok potansiyel gördüm. Onu da inşallah haftaya anlatacağım. Hoşça kalın.